E, utanma tatile çıkmış. E, benim memurum işini bilir geleneğinin çok daha ileri e, safhasındayız. Artık e, memleketteki tablo e, böyle. Evet, e, ne diyeceksiniz? Menzil e, için en önemli gösterge Adıyaman'a bakacaksınız. Adıyaman Belediye Başkanı halkın kaynakları halk için kullanılacak dedi. Şu anda ev hapsinde. Menzil için kullanılmayacak dedi. Ev hapsinde. Halbuki o da menzilde iş tutsaydı ya e, halk için birazcık kullanacağız ama e, arpanın büyüğünü de size vereceğiz deseydi e, muhakkak ki e, ona sahip çıkılırdı. Muhakkak ki tablo bambaşka olurdu. E, ülkenin durumu e, bu. Bunların da e, altını e, çizmemiz lazım. E, bir şey var, görüntü var. Onu bir izleyelim.
Ben Hasan Kuruş. Aslan. Tamam. Adalet, adalet, adalet.
Başkan, şu anda haber aldık, serbest bırakılmış. Duygularınızı alalım.
Neyin durgunsa her şey göz önünde. Ben biliyordum yeğenim haklı. Başkanım haklı. Sonuna kadar yanındaydık. Allah'a çok şükür. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya İmam Hüseyin, ya İmam Hasan, bütün ehli beytler, Allah senden razı olsun. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Kuruş, Aslan, tamam.
Evet, e, herkes aynı Tanrı'ya inanıyor. E, herkes aynı Tanrı'nın e, yolunda. Fakat böyle e, acayip durumlar ortaya çıkıyor. E, belli ki belediye başkanı Adıyaman'da çok seviliyor. Belli ki bileğini bükmek mümkün değil. Hep söylediğim bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bilmediğimiz isimsiz kahramanları tanımaya çalışalım. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki isimsiz kahramanları zamanında tanımak lazım. Her biri üst düzeyde görev yapma kabiliyetine sahip insanlar. Sadece bildiklerimizle yetinmeyelim demiştim. Bu kadar zor bir yerde bu neticeyi almış olmak elbette ki cezasız kalmayacak. Aynı şekilde, çünkü cezasız kalmayacak diyorum, ev hapsinde. Yani belediye başkanlığını sürdürecek mi, sürdüremeyecek mi, nasıl olacak e, belli değil. İşte sonuç. Yani Abdullah Tutdere yüzde kırk dokuz yetmiş dört alıyor. Yani A K P'yi Yeniden Refah'ı, Dem'i, Saadet'i, Hüdapar'ı üst üste koyuyorsun, adama yetmiyorlar, yetişemiyorlar. Şimdi böyle bir tablo var. Neden e, tutuklandığını anlıyor musunuz ya da gözaltına alındığını? Aynı şey Zeydan Bey için de geçerli. Muazzam bir başarı. M H P'nin kalesi orası. M H P'nin kalesi, İYİ Parti'nin kalesi. Üstelik artık söylemekte bir sakınca yok. E, Zeydan Bey Arap Alevisi. Yani çok zor bir etnik e, kökende, bölgede evet Arap Alevisi var e, Adana'da ama tek başına başkanlık yapabileceğiniz gücü sağlamaz. Ve e, Zeydan abi orada e, bu meseleyi çözüyor. E, bu meseleyi ortaya koyuyor. Bu da eski sonuç, e, Adıyaman'daki eski sonuç. O yüzden hep söylemiştim, e, Türkiye'de pek çok e, şey var. E, Türkiye'de pek çok isim var. Türkiye'yi kucaklayabilecek farklı etnik gruplardan, farklı yapılardan pek çok isim var. Bunların altını çizelim. Fırat'cığım bunu kaldır. Niye koydum bunu anlamadım. Ee, evet. Heh, bu işte. Bak şeyi, logoyu kaldırırsan onu bir görelim. Allah aşkınıza Adana gibi bir yerde Türkiye'nin en büyük şehirlerinden biri. Yer yer İzmir ve Ankara'dan daha ileri bir şehir yüzde kırk yediye yakın bir oy getiriyor. En yakın e, e, Fatih Mehmet e, Kocaispir AK Parti otuz yedi kırk üç. Yani neden elinden alınmaya çalışılıyor? AK Parti bu arada M H P ile birlikte girdi. Tabloyu düşünün. Ayyüce Türkeş, Recai çok yaşa, Ayyüce Türkeş kim? Alparslan Türkeş'in kızı. Demin en güçlü adayı gelmiş durumda falan. Bütün bunları geçiyor. E şimdi siz neden e, Zeydan Bey e, mahpushaneye gönderildi anlıyor musunuz? Yani bu kadar açık. Bu kadar açık. Tartışacak bir durum yok. E, bütün bunları görüyoruz. Bu hangi seçim? E, elli üç altmış üç. Bu hangi seçim? Bu da bir önceki e, seçim. Evet, anladığım kadarıyla. Ve e, Zeydan Karalar benim tanıdığım e, bir isim. E, elbette ki siyasette kimseye kefil olmayalım ama e, adalet meselesi söz konusu olunca ben e, Zeydan Bey'in e, somut bir verilerle hukuksuzluk yapıp çalma çırpma işlerine girdiğini pek e, zannetmiyorum açıkçası. Tablo bu. E, dolayısıyla neden e, Türkiye'de işler e, yolunda gitmiyor? Çünkü adalet terazisi e, artık hakikati e, dağıtılmıyor. Bunu bilelim. Fonsuz, patronsuz ve de korkusuzuz. bin üç yüz bin dört yüz izleyiciyi gördük bugün. Teşekkür ederim. Evime döndüm. Evimden yayın yapmaya devam ediyor, ediyorum. Ee, bunun altını çizmek isterim. Burası e, benim evim. Bu memlekette benim yurdum. Dolayısıyla sözümüzü söylemeye devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi. E, memleketi nereye giderseniz gidin, memleketi de içinizde taşıyorsunuz sonuç itibariyle. Uzaklaşamıyorsunuz çünkü gittiğiniz bir yerde hop oturup hop kalkıyorsunuz. Yani hiçbir şey e, sizi maalesef etkisi dışında tutmuyor. Bunun altını çizmek isterim. Lütfen e, Fırat'cığım sen de bak, çok yaşa Recai. Bin e, şey oldu mu? Fırat kaçtır söylüyorum. E, bin beğeni oldu mu? Şu bin beğeni meselesini bir çözelim lütfen.
E, bin beğeni meselesini çözelim. Arkasından da hesabımızı verelim. Fırat'cığım gönder hesabımızı da e, gönder lütfen. İşte Türkiye'nin tam bağımsız, belki de tek bağımsız, her şeyin hesabını verebilen, kaynaklarını kendisi üreten, kaynaklarını e, açık bir şekilde paylaşan, vergisini peşin peşin yatıran, kimseye muhtaç olmadan izleyicisi ayakta duran kanalı e, e, Radikal Tahammülsüz'ün dostlarıyla karşı karşıyayız. Bin beğeniyi lütfen geçelim. Değerli dostlar, e, gündem böyle oldukça hepimize daha çok şey düşecek, e, iş düşecek. Gündem böyle oldukça hep beraber dayanışmaya devam edeceğiz. Biz burada yan yanayız ve bu yan yana olmamızı da muhakkak ki karşılığı e, burada bu ekranın her gün biraz daha güçlenmesinde. Bize destek veren arkadaşlarımız çok. Kendilerine e, sonsuz teşekkür ediyorum. Bu e, dayanışma, bu direnç, bu kol kola olma çok şey sağlamıştır. Sürçülisan ettiysek affola. Yarın yine burada olacağız. Yol arkadaşım, sevgili dostum ve e, bu yayınlara hakikaten büyük emek veren, o olmasaydı yapamayacağım çok değerli arkadaşım Fırat. O da e, burada bizimle beraber e, büyük alın teri akıtıyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşeceğiz. Aykırı soruları da izleyin. Bakın Mehmet Ali Birand'la konuştuklarımız bugün hakikati olur. Demek ki gazetecilik yapmaya kalktığınız zaman ancak hakikat ortaya çıkıyor. E, bugün gazeteciyim diye ortada dolaşanlar, ortada dolaşanlar gazeteciliğin birinci e, kuralı olan soru sormaya dair aykırı soruları izlesinler. Şımarıklık yapacağım. Bugüne kadar öylesi yapılmadı. Bugüne kadar öylesi gelmedi. Evet, gönder Fırat. Aykırı Sorular saatindeyiz. Saat yirmi kırk beş. Ben Enver Aysever.